Bunun durumu nedir? Bir kontrol edelim birlikte. Değerli arı severler. Açalım. Bismillah. Şöyle katalım bakalım da. Evet. Maşallah. Maşallah. Berekallah. Evet. Bir sakinleşmesi için tütsü yapalım, duman yapalım. Değerli arı severler. Yani çıtalar beyaz gözüküyor ama buna geçen hafta bu kovana, şu kovana, şu kovanın iki kere bölme yaptığım aslında en iyi kovanımdı. İki bölme, bundan bir oğul aldık. Ee, gene de onun da bir yüzük kontrolünü yapacağım. Biraz sonra ana kontrolünü yapacağım. Değerli arı severler. Şu ikisinde ana arı, ana arı ızgarası var. Şunda yok. Buna biraz sonra petek atacağım şu katlı kovanımda. Bunlar biraz erken kata çıkmıştı. Bismillah diyelim. Ve şu son çıtaya bir bakalım bakalım. Şu son çıtada zannediyorum kara kovan olsun diye kasnak vermişiz. Bismillah. Evet. Evet değerli arı severler. Görüyorsunuz. Şurayı tamamen balla doldurmuş. Maşallah. Burada erkek yavru gözleri var. Bunlar çıktıkça da balı koyuyor. Şuradan sırlamış üst tarafından doldurduğu için. Buradan da bu tarafını bayağı bir doldurmuş ve sırlamış. İki haftaya kadar inşallah şöyle temiz bir yere koyduktan sonra devam edeceğiz. İki haftaya kadar bakacağız. Bu kekikler yeni açtı. Dün akşam geldim baktım. Onları da çekeceğim inşallah. Kekikler tamamen açmış değil ama bir kısmı yavaş yavaş açmış. Arı konuyor artık. Evet. Artık bu çıtayı tamamen sırlayabilir. Maşallah. Çok güzel. Tamamen doldurmuş. Tamamen doldurmuş değerli arı severler. Artık bunu arımız sırlayabilir. Güzel. Şuradan bir bakalım bakalım şimdi. Bismillah. Aynı şekilde yukarıdan aşağı doğru iniyor. Bunlar da artık bal olursa orijinal olsun dedik. Şerbet işi yok. Şuradaki balı da biraz tüketmiş sanki. Değerli arı severler. Biraz yemiş. Yağmur yağdı çünkü.
Evet. Kraliçemiz burada bu arada. Şöyle parmağımın ucunda göstermek istiyorum size. Maşallah diyelim kraliçemize. Hemen şu ortaya yavruyu atmış. O da larvaya dönüyor. Sütlemişler. Arı sütü basmışlar. Üst tarafı sırlı. Görüyorsunuz. Değerli arı severler. Ama ama ana arıya alan açmak için arı ortadaki balları yermiş. Onu net gördüm yani. Çıtanın ortasına denk gelen balları arı herhalde ana arının, kraliçenin emriyle ortadaki çıtanın ortasına gelen balları, maşallah güzel bir kapalı var burada. Değerli arı severler. Çıtanın ortasına gelen bölümleri yermiş. Buna ana ızgarası atmaya unutmuşum. Biraz önce ana ızgarası var dedim ama demek ki daha öncelikli kovanlara atmamız gerekiyormuş. Onlara vermişiz. Elimizde de zaten yeterince ana, ana arı ızgarası yoktu. Buna ızgara atmış olsaydık kraliçe yukarı çıkmayacaktı. E, yukarıdaki bal, çıtanın ortasındaki ballar yenmeyecekti. Değerli arı severler. Bunlara dikkat edelim. Üst tarafı belli bir ölçüde balladıktan sonra bir ızgara koyarak, ızgara değil, bir boş kat koyarak o katta, kata çırpıp arıları, değerli dostlar, erkek arıları ve ana arıyı tamamen alt kata indirdikten sonra ana, ana arı ızgarasını koyduktan sonra esas ballı bal katını koyabiliriz. Ne oluyor böylece? Kraliçe yukarı çıkıp yavru atamıyor. Yukarıda tüketici olan erkek arılar tamamen aşağıda oluyor. Gelen bütün balı arı yukarı taşıyor. Ve yukarıda depoluyor değerli dostlar. Sağım yaparken de kapalı yavrulu çıtalar, çıtaları alma gibi böyle bir problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Temiz bir sağım yapıyoruz. Kesinlikle tamamen ballı, sırlanmış peteklere sağımını yapıyoruz. Evet, hafiften hareketlenmeye başladılar. Bu arada bugün hava çok güzel. İki kere güzel bir yağmur yağmış hafta içi. Bugünlerde biraz serin gidiyor ama bugün sıcaklık biraz artacak. İnşallah arı tekrardan bal kaynaklarını bularak çalışmasına devam eder. Görüyorsunuz, kapalı yavruyu çıkardığı bütün alanlara, kamerada gözüküyor mu bilmiyorum, balı basmış, üst tarafı sırlamış. Ana arı da bulduğu yerlere bu arada bu an gücünü korusun diye hemen ihmal etmeden yavruyu atmış. Evet değerli dostlar. İnşallah bunun alt katında, alt katında yüzük yoktur. Eğer ana arı yüksüğü varsa, bu kovan oğula giderse çok büyük sıkıntı olur.
Yani oğula gittiği zaman bala elveda. Arı içindekini de yiyor zaten. Mevcudun yarısı oğul vermiş oluyor. Değerli dostlar. Bu kovanlarım geçen sene iki çıta zar zor şu iki kovanın kışı çıkardı. Şunlar erkek arı arkadaşlar. Değerli dostlar. Hemen şu orta orta bölümü tekrardan yavru atmış. Bu bölüme de arı çıkardığı yerlere de yavru getirilmiş. Şurada bir heves yüksüğü var. Yani bu yüksükleri yapıyorlar. Ana arıyı tehdit ediyorlar. Performans, yavru atın performansını düşerse bak yüzükleri yapıyoruz, oğula gideriz. Yeni bir kraliçe üretiriz diyorlar. Değerli dostlar, arının sırrı. Bakalım bakalım şu son çıtayı, üst kattaki son çıtayı ne yapmışlar? Bismillah. Çok güzel. Işıl ışıl bal. Üst tarafını sırlamış. Aslında ortasını da sırlamışmış. Arı açmış bunu biraz. Yağmur yağınca yağmur yağınca biraz yemiş işin açığı. Yani sırrı açmış. Biraz tüketmiş. Çünkü bunlarda şerbetlik yok değerli dostlar. Çift katlı arılarda, bal sağımı, bal sağımı yapacağım arılarda şerbetlik olmadığı için. Yani balı yemesin diye aman efendim işte şerbet verelim, şeker şerbeti verelim falan gibi bir derdimiz yok. Kendi getiriyor, kendi yiyecek tabii. Kalanını da biz sağacağız. Ne yapalım? Bal orijinal olsun. Şekerli olmasın. Havalar birden so so soğuyunca, yağmur yağınca arı fasulye, arı otu da geçti. Tam bir ay sürdü. Çiçekleri bitti. Ondan belli bir ölçüde bal yaptı hamdolsun. Şimdi sıra kekikte. Evet, nektar salgılamasını beklediğimiz yaklaşık iki buçuk kilometre uzaktaki köknar, bizim buradaki adıyla mezde ağaçlarının başlamasını bekliyoruz. Ancak poyraz olmazsa, güçlü bir poyraz olmazsa, bu yağmurlarla yağmurlardan sonra iyi bir sıcak olursa bu ağaçların da nektar salgılayacağını tahmin ediyoruz. üç dört günde değerli dostlar bütün eksiği gediği arı tamamlar. Eğer o ağaçlarda şöyle bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz var olduğu yer, arı buradan yükseldiğinde iki buçuk üç kilometre arası Mesafede gidebiliyor. Çok çabuk tamamlayacağını düşünüyorum. Allah sabırsızlıkla bekliyoruz. Umarım bu mezralarda, mezra ağaçlarında bal olur. Karaçalı, Karaçalılar da tükenmek üzere. Geçen hafta cumartesi, pazar günleri müthiş bal geldi Karaçalı'dan. Şu an Karaçalılar geçiyor. Yani burada artık bahar kocadı. Yani yağmurla birlikte çiçek durumu, polen durumu güzel ama artık yavaş yavaş bala döndü diyebiliriz değerli dostlar. Nasip olursa yirmi beşinden sonra ne varsa artık kısmette ne varsa almayı düşünüyorum. Kekikten iyi bal gelir de devam ederse kekik Temmuz'un hemen hemen on ikisine kadar falan bir ay şurada devam eder. Esas zaten balı Allah nasip ederse kekikten bekliyoruz. Yani yağmurlarla birlikte açtı. Bu sene durumu çok iyi. Çok da iyi kar yağdı. Açanların çekimini de yapacağım değerli dostlar biraz sonra. Şunu bir sıkıştıralım. Kekik balı tıbbi bir, tıbbi bir bal biliyorsunuz. Monoflora özelliği var. Isparta, Burdur, Doğu Akdeniz, burası Doğu Akdeniz, Torosların ucu. Haritada Bey Dağları olarak geçiyor ama Toroslardayız değerli dostlar. Buradaki kekik, oradaki florayla İzmir, İzmir'in bazı işte dağlık bölgeleri, oralardaki kekikle aynı olduğu söyleniyor. Bizim burada biraz bunun akıllısı da var da deli kekik diyorlar. Güçlü bir kekik yani, çok güçlü. Ben arılara güçlenme aşamasında işte Mart Nisan aylarında üç dört kere bunlara şerbet verirken, daha üç beş çıtayken, bal durumu yokken güçlenmesi için kekik kaynatıp katıyorum içerisine değerli dostlar. Bizim buranın kekiğinden katıyorum. Bizim buradaki kekikten kattığım zaman arı biraz bekletiyor. Tüketmekte biraz düşünüyor ama şu marketteki satılan kekiklerden alıp kaynattığında hemen onu tüketebiliyor. Buradaki kekik çok güçlü değerli dostlar. Bunun buradaki kekiğimizin balı da inanın burası eksi on bir on ikiye kadar düşüyor. Buradaki evde ee, yedi kilo kadar bal bırakmıştım. Kar yağdı. Karda kışta geldik. Hala durumu güzeldi. Zaman geçtikçe kendini korumaya alıyor ve donma yapıyor. Kekik balı biraz geç donar biliyorsunuz ama böyle şekerli vaziyette donmuyor. Krem gibi oluyor. Bembeyaz krem gibi oluyor. Sarımsı beyaz krem gibi oluyor değerli dostlar.
Evet, yavaş yavaş kapatıyoruz kovanımızı. Bakalım hayırlısı. Yağmurla birlikte çıtanın ortasındaki ballardan tükettiğini gördük. Bunda ana ızgarası yok. Olmadığı için de değerli dostlar biraz ortalardan ana arıya yavru atması için, yer açması için yemişler. Ana da çıkmış yukarı. Yukarıda kovanın geleceği için çalışıyor. Haklı olarak kendince. Bakalım. Allah'tan hayırlısı. Şunda ana ızgarası vardı. İsterseniz şunu da bir kontrol edelim birlikte. Tertibatımızı bu tarafa taşıyalım. Düşürmeden. Bu arı yüksek yapmıştı. Bundan bir tane bölme aldım. Geçen hafta. Hemen şu kenara koydum. Kraliçeyi çıkarmış herhalde. Kovanımız iyi çalışıyor şurada arkada. Bölme rahmetli hocamız Profesör Doktor Muhsin Doğruoğlu'nun söylediği şekilde aldım. Yani alt kata iki tane e, stok petek, işlenmiş petek attım. Yüksüklü olan iki tane çıtayı da aldım. E, mecburen diğer yüksüklerini temizlemiştik. Bakalım bakalım. Yani üst katta kalan yumurtalara yüksük yapmış mı? Aramız bismillah diyelim. Bir açalım. Bu kovanımızdaki bal durumu nedir? Biraz önceki baktığım ve şimdiki açtığım kovanım. Değerli dostlar bir bakalım şuradan. Bu arada çekiyor mu? Evet. Şöyle biraz kovanın bu taraftaki çıtalarına kadar tam almasını sağlayalım. Bunlar geçen sene kışı zor çıkarmışlardı. Bir sene boyunca ancak tabanını doldurdular kovanın. Burada püren var. Pürende de bir şeyler yapmışlardı ama varova ilacı yaptığımız için Eylül ayında. Eylül'ün ortasından itibaren püren açmaya başlıyor. Ekim ve Kasım'da yoğun oluyor. Varova ilacı yaptığımız için bal almadık. Ya, ya arıdan vazgeçeceğiz ya baldan. Dedik arı yaşasın. Varova ilacı yapmazsak sonbaharda varova arıyı vuruyor. Bismillah diyelim. Evet değerli dostlar, bu çıta geçen hafta doluydu. Arı balı yemiş. Geçmiş olsun. Tertemiz etmiş. Bakın bu doluydu. Demek ki balı arıya yedirmek böyle bir şey. Bakalım bakalım. Kekikle yeniden mi dolduracak? Bismillah, bismillah, bismillah. Evet bu iyi. Yukarıdan aşağı sırlayıp iniyor. Çok şükür bunu yememiş. Yememiş. Aşağılarından tüketmiş. Değerli dostlar. Ana ızgarası var bunda. Yukarıda çalışanlar tamamen işçiler. Erkek arı falan tüketici yok bunda. Eğer şu gözlerden çıkanlar hariç. Bakın şu gözlerden çıkanlar burada duruyor erkek arılar. Ben bunu ne yapacağım? Şimdi hemen önüne silkeleyeceğim. Erkek arılar aşağıdan kovana girecekler. Yukarıda bal tüketmeyecekler. Bismillah.
Evet, tamam. Bunu silkeledik. Erkek arılardan kurtulduk. Onlar kovana girecekler aşağıdan. Yukarı çıkamayacaklar. Ana ızgarası var. Evet. Burada da müthiş bir erkek arı yoğunluğu var. Bunlar bal canavarı. Çiftleşmeye yararlar ve bol bal tüketirler. Bunları aşağı silkeleyelim. Hadi bakalım. Habire çıkıyor. Maşallah tosunlar habire çıkıyorlar bakın. Erkek arıların doğumuna şahit oluyorsunuz şu an. Buna bir daha bakmak lazım. Bunlar çıktıkça erkek gözlerini kesmek lazım ama ben kıyamıyorum. Yazık. Evet maşallah güzel. Herhangi bir yüzü, yüzük devamı yok. Çok yoğun. Yani bu erkek arıyla kardeşim bu üst kattan bal almak çok zor. Yani gözlerden çok fazla erkek arı çıkmış. Dolayısıyla ben bunları çırpacağım. Hadi bakalım. Öyle. Yani siz boşuna ızgara atmış oluyorum. Yani siz bu kadar bu yoğunlukta üstte olduktan sonra var ya. Şimdi işçiler, kızlar çalışır. Siz bunu yersiniz yani. Maşallah. Erkek arılara bak hele. Allah Allah. Demek ki şu kasnaklardan çok fazla erkek çıkmış. Bunlar da aşağı inemedi. Bunlar bir yere gidemezler. Yani stres oluştururlar. İşçi arı bunlar hiç sevmez üst katta. Çünkü aşağı inemezler. Izgara var. Ne olacak? Bir süre sonra bunlara çullanıp öldürecekler. Çok fazla bal tüketiyor diye. En güzeli bunları çırpalım. Ve üst katta kalmasın. Evet. Bayağı yemiş. Arı balı bayağı yemiş. Yağmurda hakikaten bayağı yemiş ya. Oo. Allah Allah. Yani geçen hafta bu işlemi yaptım. Boş bir kat koydum. Bu erkek arıların tamamını aşağı silktim. Çırptım. Ondan sonra kapattım. Ama yani ana ızgarası olan bir katta bu kadar erkek arı olursa dolayısıyla bal kalmaz yani. Bu arı dışarı çıkamamış zaten. Dışarı çıkamayınca yağmurla birlikte içindekini tertemiz eder. Evet, aşağı kadar sırlamış değerli dostlar. Şurada bir kapalı yavru kalmış. O çıktığında tamamen sırlayıp kapatacak. Bundaki erkekler de çıkmak istiyor. Müsaadenizle. Mutlaka burada gene erkek arı kalacak ama yüzde doksanını, yüzde doksan beşini tabiri caizse halletmiş olacağız. Üst kat çok rahatlayacak. Gelen arı, gelen bal stoklanacak.
Erkek arıların tüketimini düşünürsek var ya, tertemiz ederler. Evet değerli dostlar. Şu çıtamızda var mı? Burada da var ya. Bunu da çırpmak istiyorum. Bunu da çırpmak istiyorum değerli dostlar. İşçiler çıkarlar aradan. Yukarıya. Zaten erkek arılar öldürmüşler ya. Bakın aşağı inemiyor erkek arı. Öldürmüşler. Izgaranın üzerinde bayağı bir gözüküyor. Şurada var mı? Burada işçi var. Bu petek doluydu geçen hafta. Tamamen yemişler. Neden biliyor musunuz? İşçi arı yoğunluğu fazla. Yağmur yağdı. Hava biraz soğudu. Geceler soğudu. Arı güçlendi. Alttan yavru çıkmaya devam ediyor. Yavru yukarı çıkıyor. Ve şerbetlik yok. Şerbet vermiyoruz. Şerbet vermediğimiz için bu arı balı tüketiyor, yiyor. Şerbet versek bala vuracak. Belki de bala vurmadan tamamen yavruya yavruya vermiş olacak. Yavru tüketecek ama şerbetliği aldım kardeşim. İşte diyorum ki ben ticari amaçlı değil, daha çok kendimiz tüketiyoruz. Olursa satacağız. Olmazsa kendimiz, çevremiz, ailemiz. Orijinal yapsın. Yapıyorsa orijinal yapsın. Şekerli baldan yana değil. Şekerli bal piyasada çok zaten. Evet değerli dostlar, iki kovanımızın kontrolünü yaptık birlikte. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, arılarla kalın.